Yavuz Yapıcıoğlu, namı diğer Tornavidalı Katil, Türkiye Cumhuriyet tarihinin bilinen en çok cinayet işleyen seri katilidir. Genel olarak kurbanlarını sudan sebeplerle öldürmüştür. Emniyet Genel Müdürlüğü kayıtlarına göre resmi olarak on sekiz, kendi çevresi ve yakınlarına göre ise kırktan fazla kişiyi öldürmüştür. Aynı zamanda bir zamanlar İstanbul Avcılar sapığı olarak aranan zanlının da daha sonra Yavuz Yapıcıoğlu olduğu bizzat kardeşi tarafından itiraf edilmiştir. Yavuz, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Adana'nın Seyhan ilçesinde dokuz çocuklu bir ailenin beşinci çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Çocuk yaşlarındayken ailesi yoksulluk sebebiyle İstanbul'a göç etmiştir. yirmi beş Aralık iki bin iki tarihinde Tekirdağ'da görülen bir duruşmasında aile sevgisinden yoksun olarak büyüdüğünü iddia etmiştir. Babasının başka bir kadınla ilişki yaşadığını ve bu nedenle üvey annesinin yanında ilkokul ile ortaokulu okuduğunu beyan ederek yine kendi ifadesinde okulda derslerinin çok iyi olduğunu ve hep sınıf birincisi olduğunu söylemiştir. Lise eğitiminin ikinci sınıfında ailesinden ayrılıp ve okulu da bırakarak daha sonra amatör olarak futbolda oynamıştır. Bir süre dericilik işi de yapmış ancak işlerinin yürümemesi nedeniyle iş yerini kapatmıştır. Yavuz Yapıcıoğlu'nun İstanbul Zeytinburnu'nda deri atölyesi işleten abisi Yıldır Yapıcıoğlu ve kendisi kısa bir süre evlilik yaptığını, bu evliliğin üç ay sürdüğünü söylemişlerdir. Abisi ayrıca kardeşinin kendisine zaman zaman gelerek işlediği cinayetleri ve yaptığı tecavüzleri anlattığını, bunları duyduğunda kanının donduğunu ve kendisinin bildiği Tozkoparan'da üç, Adana'da üç ve Ankara'da iki kişinin öldürülmesiyle Modabağ'da bir askerin öldürülmesinde cinayet zanlısı olduğunu bildiğini söylemiştir. Ayrıca anneannesini de suçsuz yere öldürdüğünü beyan ettiği kardeşi, onun potansiyel bir suç makinesi olduğunu medyaya açıklamıştır. Yavuz Yapıcıoğlu, bin dokuz yüz doksan dört yılından önce bir süre İstanbul Merter'de adının Sis Tarikatı olduğunu bildiği bir gruba katılmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında cinayet işlemeye başladığını beyan eden Yavuz, cinayetler esnasında zaman ve mekan algılamasını yitirdiğini, cinayetleri bu esnada işlediğini ve içinde sanki iki kişinin yaşadığını söylemiştir. İlk cinayetini bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da komşusu olan bir genç kızın kendisine günaydın demesinin ardından kızla kavga etmesi ve ardından genç kızın nişanlısıyla kavga ettikten sonra Kavgaya karışan üç kişiyi bıçakla öldürerek işlemiştir. Yavuz'un bıçakladığı yirmi yaşındaki Sait Korkmaz isimli genç olay yerinde ölmüş, sonrasında olay yerinden kaçarken durdurduğu otomobil sahibini de kendisine direndiği için onu da bıçaklayıp öldürmüştür. Meydana gelen bu olayın ardından İstanbul Avcılar'da yakalanan Yavuz, deli taklidi yapmış ve bu nedenle Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edilmiştir. Hastane kayıtlarına göre hastanede çırılçıplak soyunarak "Ben İsa'yım" şeklinde bağırmış, tutulduğu adli koğuşu yakmış ve hasta bakıcılara saldırarak yaralamıştır. Koğuş arkadaşlarını da saldırarak yaralayan Yavuz'a daha sonra yargılama süreci esnasında hastaneden iki bin beş yılında mülga hale gelen eski yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunu'nun kırk altıncı maddesi doğrultusunda işlediği cinayetlerden dolayı serbest bırakılmasını sağlayan cezai ehliyeti yoktur raporu verilmiştir. Hastaneden çıkar çıkmaz İstanbul Fatih'te bulunan Pertevniyal Lisesi'nin önünde tartışan okul hademesi ile kız öğrencisinin tartışmasına karışarak kız öğrenciyi kovalayıp ardından ona engel olmak isteyen hademeyi de bıçaklayarak öldürdü. Bu cinayetten sonra Adana'ya kaçtı. Adana'da sudan sebeplerden dolayı üç kişiyi daha öldürdükten sonra tekrar İstanbul'a kaçtığı esnada binmiş olduğu otobüs Ankara'da mola verdiğinde tanımadığı bir kişiden kendisine simit almak amacıyla para istedi. Şahıs parayı vermediği için onu takip edip tenha bir yerde şişleyerek öldürdü. Bu esnada cinayeti gören bir kişiyi daha kovalayarak boğazını keserek öldürdü. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ısmarladığı bir dondurmayı yemeyen Belçikalı bir turisti bıçaklamış ve tam öldürmek istediği esnada bacağından vurularak etkisiz hale getirilmiştir. Daha sonra kaynak işi yapan başka bir abisinin Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde bulunan iş yerine giderek burada kendisine harçlık vermeyen abisinin dükkanını yakmıştır. Ayrıca bununla da yetinmeyerek iki akrabasının daha evlerini yaktıktan sonra İstanbul Silivri'de ikamet eden babasının evine giderek onu da öldürmek istemiştir. iki bin yılında babası kendisini öldürmek için gelen oğlunun elinden ancak ona pompalı tüfek ile ateş ederek yaralı bir şekilde kurtulmuştur. Bu olayın ardından Balıkesir'in Edremit ilçesinde yaşayan anneannesinin yanına kaçarak bu evde üç gün süreyle kalmıştır. Son gün anneannesinin kendisine annesi için söylediği bir sözü kaldıramayarak onu başına kristal kül tablası ile vura vura öldürmüştür. Olayı öğrenen annesi iki gün sonra kalp krizi geçirip ölmüştür. İşlediği cinayetlerden sonra yakalandığında delilik raporu nedeniyle hastaneye gönderiliyor ancak bir yıl tedavi süresi dolmadan salıveriliyordu.
Bu olayların ardından yine Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde bulunan abisinin yanında kalmaya başlamıştır. yirmi dört Aralık iki bin iki tarihinde Çorlu Spor Tesislerinde bekçicilik yapmakta olan kırk dört yaşındaki Hüseyin Yamuk ile organize deri sanayi sitesinde tornacılık yapan Özcan Karagözoğlu'nu ve bir şirkette bekçilik yapmakta olan ve sokakta karşılaştığı kırk üç yaşındaki Şakir Tömürçü isimli şahısları kafalarına tornavida saplayarak öldürmüştür. Cinayetlerin ardından Tonguç Camisi'ne giderek burada sabah namazını kıldırmakta olan İmam Salih Baş'a tornavida ile saldırmış fakat cemaatin müdahale etmesi sonucunda buradan kaçmış ve Salih Baş yaralı bir şekilde kurtulmuştur. Polis ekipleri Yavuz'u aynı gün öğleden sonra sokakta yakaladığında kendisini yakalayan polislere "Tornavidayı attım, cinayetlerin sebebini Kung Fu biliyor" dediği iddia edilmiştir. Meydana gelen son cinayetlerin ardından kovuşturma kapsamında tekrar Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gönderilen Yavuz'a bu defa daha önce deli numarası yaparak doktor raporu aldığını beyan etmesinden iki bin üç yılı Nisan ayında aldığı doktor raporu iptal edilmiştir. Bunun üzerine Tekirdağ Kapalı Cezaevine sevk edilmiştir. Ağabeyi Yıldır Yapıcıoğlu'nun medyaya "Avcılar sapığı kardeşimdir" demeçleri üzerine Yavuz ile ilgili soruşturmanın kapsamı genişletilerek bin dokuz yüz doksan iki ve bin dokuz yüz doksan üç yıllarında Avcılar'da işlenen ve zanlıları tespit edilemeyen olaylarla ilgili soruşturmalar yapılmıştır. Yavuz duruşması yapılan mahkemeler esnasında kendisinin gerçek Atatürk olduğunu söylemiştir. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde yapılan karar duruşmasında Şakir Temirci'yi öldürmekten yirmi sekiz yıl, Salih Baş'ı öldürmeye tam teşebbüsten ise on altı yıl hapis cezası bulunan Yavuz hakkında yapılan bir başka cinayet yargılaması nedeniyle ise yirmi yıl daha hapis cezası verilmiştir. Aldığı cezaların toplamı altmış dört yıl kadardır. Yavuz'un işlediği cinayetlerin neredeyse tamamında mağdur ve mağdureler tamamen birbirleriyle ilgisi olmayan kişilerdir. Bu doğrultuda Yavuz Türkiye'de bir seri katil olarak kabul edilmektedir. Öldürdüğü kişilerin sayısı bakımından da Cumhuriyet tarihinin en çok insan öldüren seri katili sayılmaktadır. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için beğenip kanalıma abone olarak bildirimleri açabilirsiniz.